Gerçek adı Ahmet Necati Acar olan Necati Cumalı bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunanistan'ın Florina şehrinde doğmuştur. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanan nüfus mübadelesi antlaşmasından sonra ailesi Türkiye'ye göç ederek İzmir'in Urla ilçesine yerleşmiştir. bin dokuz yüz otuz ikide İzmir'de başladığı eğitim hayatını bin dokuz yüz kırk birde Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamlamıştır. Üniversiteden sonra Ankara'da Toprak Mahsulleri Ofisi'nde çalışmaya başlamış. Daha sonra askerlik göreviyle Ezine'ye gitmiştir. bin dokuz yüz kırk üçte ilk şiir kitabı Kızılçullu Yolu yayımlandı. Askerlik dönüşü bin dokuz yüz kırk beşte Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başladı. İlk hikayesi Aysız Geceler bin dokuz yüz kırk beş yılında yayımlandı. Necati Cumalı Ankara'da Orhan Veli, Bedri Rahmi, Sabahattin Ali, Nurlu Ataş gibi isimlerle yakın dostluklar kurdu. bin dokuz yüz kırk sekizde Ankara'dan ayrılarak avukatlık stajı yapmak için İzmir'e geçti. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında sahnelenen Boş Beşik adlı oyunu ile dikkat çekti. bin dokuz yüz elli elli iki yıllar arasında Urla'da, bin dokuz yüz elli üç elli yedi yıllar arasında ise İzmir'de avukatlık yaptı. Urla ve çevresine ait gözlemleri, avukatlık yıllarında karşılaştığı olaylar ve baktığı davalardan edindiği izlenimler eserlerine şekil verdi. bin dokuz yüz elli altıda İzmir'de Ara Tiyatrosu'nu kurdu. bin dokuz yüz elli sekizde gittiği Paris'te ekonomik sıkıntılardan dolayı bir yıl kalabildi. İstanbul'a döndüğünde Basın Yayın Müdürlüğü'nde görev aldı. bin dokuz yüz altmışta Berin Teksoy'la evlendi. Eşinin görevi sebebiyle bin dokuz yüz altmış üç altmış altı yıllar arasında Tel Aviv ve Paris'te yaşadı. bin dokuz yüz altmış altıda yazılarından dolayı eşinin görevden alınmasıyla İstanbul'a tekrar döndü. Askerliği sırasında yazdığı şiirleri Harbe Gidenin Şarkıları adıyla yayımladı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında yayımlanan ilk romanı Tütün Zamanı bin dokuz yüz yetmiş birdeki ikinci baskısından sonra Zeliş ismiyle basıldı. bin dokuz yüz altmış yılında avukatlık yıllarında edindiği gözlemlere dayanan Susuz Yaz öyküsünü yazdı. Susuz Yaz, Metin Erksan tarafından beyaz perdeye aktarıldı ve bin dokuz yüz altmış dört yılında on dördüncü Uluslararası Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü kazandı. bin dokuz yüz altmış üçten sonra yaşamını roman ve tiyatro yazarlığı ile sürdürdü. iki bin bir yılında yakalandığı karaciğer kanserinden kurtulamayarak İstanbul'da hayatını kaybetti.
Sanat hayatına şiirle başlayan Necati Cumalı'nın ilk şiir kitabı Kızılçullu Yol'dur. Askerlik yıllarının bir ürünü olan bin dokuz yüz kırk beşte yayınladığı Harbe Gidenin Şarkıları toplumsal olanın öne çıktığı bir şiir kitabıdır. bin dokuz yüz kırk beşte yayınlanan Aysız Geceler ilk öyküsüdür. bin dokuz yüz altmış ikide yayınladığı Susuz Yaz'da köy ve köylü sorunlarına değindi. Aylı Bıçak, Susuz Yaz, Ay Büyürken Uyuyamam kitaplarını akraba sayan Necati Cumalı bu üç kitabı Urla Hikayeleri olarak isimlendirdi. İlk romanı Tütün Zamanı ikinci baskısından sonra Zeliş ismiyle yayınlandı. Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün, Tütün üçlemesi olarak bilinir. Necati Cumalı Tütün üçlemesinde Urla ve çevresindeki köy, kasaba yaşantısını ayna tuttu. Eserlerinde kasaba ve kırsal kesim insanlarının sorunlarına değindi. Daha çok Ege bölgesindeki insanları anlattı. Tiyatro türünde de eserler vermiştir. Güneydoğu Anadolu yörüklerine ait bir efsaneden yola çıkarak yazdığı Boş Beşik ilk tiyatro eseridir. Anadolu insanının sevileri ve düşmanlıkları üzerine kurulu olan Ezik Otlar tiyatro türündeki önemli eserlerindendir. Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Yağmurlu Deniz, şiir, Susuz Yaz, Ay Büyürken Uyuyamam, hikaye, Tütün Zamanı, Acı Tütün, Yağmurlar ve Topraklar, roman, Boş Beşik, Ezik Otlar tiyatro türündeki eserlerindendir. Necati Cumalı'nın öne çıkan eserlerinden Susuz Yaz, avukatlık yıllarındaki gözlemlerine dayanır. Köydeki su sorununun anlatıldığı hikaye Metin Erksan tarafından beyaz perdeye aktarılmış ve bin dokuz yüz altmış dört yılında Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü kazanmıştır. Necati Cumalı'nın öne çıkan eserlerinden diğeri Tütün Zamanı'dır. Roman ikinci baskısından sonra Zeliş ismiyle basılmıştır. Necati Cumalı bu eserde Zeliş'in aşkını tütün ekicilerinin yaşamlarıyla harmanlayarak anlatmıştır.